Yeah. Yürekten bahsetmişsin, gram hesabı amcığınla karıştırdın. Sanırım artık gizleyemiyorsun yarrağıma alıştığını. Götünü saymasak kimseden korkun yok, evet biz ananı tanıyoruz, ucuz bütçeli pornolarda poz veren. Leşin kıyıya vurdu, resmidir bu seni deştiğimin. Diyecekler ki üç yüz bataryanın silip geçtiği piç. Çatılsın ipne şimdi kaşların, bahsettiğin esmer hatunlar annenin meslektaşları. Eski şehre yaptığın atar ağzından nasıl çıktı, karına bir gün huzur yok lan duyarsa kızılcıklı. Memleketime sövmeyi marifet bilen piçin evini sordum ve kerhaneyi tarif ettiler. Ufak piyasanda takıl bence fazla risk alma. Joker'i sikeyim demeden önce erkekliğini ispatla. Nasıl yaşayacağını sanıyorsun krallar arenasında, adın orospuyken İstanbul'un şehir tabelasında. Bence gidip rap'e tövbe etseydin, keşke anan seni doğurunca sifonu çekseydi. Kusura bak istersen, art niyetliyim, dua et de king size'lara seni dahil etmeyeyim. Rap oyun değil mi? Ün istiyorsan on beş yaşında bir kız bul ve Sokrat gibi webcam'de soyun gidip. Anladık tedavin için yarak beklediğini, koçum aşk parçası yapmaya devam etmeliydin. Bizi disleyen bir kız M C'sin, bir ilk oldun, otur porno dergi sayfalarının boşluklarına lirik doldun. Adını sidik koydum, disi yiyip doydun, yazmasaydım keşke sikik toy, bu tam bir elli cirit boylu. Amcık ağzın sikilmekten esnediyse verse'e girme, abilerin seni nankörlükle beslediyse bilme. Aslanların hükümdarlığında hiç geyik yaşar mı? Şunu bil ki ancak kulaklarımı sikmeyi başardım.
Buradan yarrak desem Hamza şimdi validen domalır. İnan sikimi dahi kaldırmıyor annenin pornoları yazık. Henüz geçen gün evden topladım donlarını. elli kilo taşya avuçlarken yokladım kollarını. Battle bizde pes gibiydi, S S sende habire kol bozuk. Bu şarkılar bir manita için anana taktım boynuzu. Sen diss yazarken amına koydum, odada kaldı bornozum. Ve sanat için soyundu hem de evine astım son pozu. Oğuz da takıl belki bakar götüne biri. Hamza vibratörle şu an adamda sen düzerken elini. Panik depresifle yamulmuştu kim düzeltti belini. Gel de kerhanemizi anan yapar personel indirimi. Çok da meraklıysan Hamza atla gel ve tat bu penisi. Döl yataklarımda yutkunurken niye tıkandı genizin öyle? Sevgilin yatakta sırt döner ve yüzünü asıp der ki olmadıysa Hamza kusura bakma Şafak denesin. Kerhane çocukları baş varsa alırsın. Gerdekte gözlerinde yaş varsa tanırsın. Batarya otuz dördün aşağılık karısı. Eskişehir dediğin benim taşşamın yarası. Kerhane çocukları baş varsa alırsın. Gerdekte gözlerinde yaş varsa tanırsın. Batarya otuz dördün aşağılık karısı. Eskişehir dediğin benim taşşamın yarası. Sesin yankılandı Kızılcık'ta damara bindiğimde. Sen de zevk alırsın bir gün makatın acısı dindiğinde. Erkek olmamın tek kanıtı bak da kimliğimde. Gör ve artık inkar etme babanı piç bu kim deyip de. Bir elli penis boyum fakat validem de cirit derdi. Delik dar dedim ve baktım elime incir reçeli verdi. Pek de tatlı geldi çok da Güzel kıldı geceyi kendi. Ben de kırmadım ve uzattım ağzımda peçeyi deldim. Acımasızca kökledim yaşandı Kızılcık'ta depremim. Kerane falan dedin şimdi orada bekle bir. Karın bana da soyunacaktı Hamza dün bozuldu webcam'i. Ha sakın canımı sıkma yüzünü kar beyazla renklerim. on beşlik velet sikenden insanlık öğrenilmez amcık anla. Melek yüzlü pissiniz de gövdeniz bir kancık amma. Yarrak hastasıyken Oğuz ağzın açık kalsın abla. beş dakikalık bir zevkten anca sen çıkarsın anla. Kerane çocukları baş varsa alırsın. Gerdekte gözlerinde yaş varsa tanırsın. Benim Batarya otuz dördün aşağılık karısı. Eskişehir dediğim benim taşşamın yarası. Kerane çocukları.